2016 yılında Çin merkezli ByteDance, Douyin adlı uygulamayı geliştirdi. Çin içinde Douyin kullanılırken dış dünya için TikTok adında benzeri ama farklı bir versiyon sunuldu. İlk bakışta eğlencelik gibi görünse de içerik algoritması Çin dışında çok daha farklı çalışıyordu. Çinli gençler, bilim, kültür, eğitim. Dünya, dans, şaka, eğlence, yüzeysel içerikler. Yani bu bir kültürel silah mıydı? Bu uygulamayı telefonuna sen yükledin. Ama artık kontrol onda. TikTok sadece video izletmiyor, seni izliyor, analiz ediyor ve yönlendiriyor. Peki bu sadece algoritma mı yoksa daha büyük bir plan mı? TikTok'u sadece kısa videolar izlenen eğlenceli bir uygulama sanıyorsan, gerçeklerden çok uzaksın. Arkasındaki şirket ByteDance, Çin'in en güçlü yapay zeka firmalarından biri. Ve asıl amaçları seni eğlendirmek değil, seni analiz etmek, alışkanlıklarını öğrenmek, zihnini yeniden programlamak. ByteDance, Çin hükümetiyle doğrudan bağlantılı bir şirket. TikTok'un uluslararası versiyonu ile Çin içindeki versiyonu arasında uçurum var. Çin'de eğitim, bilim, disiplin odaklı videolar, dünyada şaka, dans, saçmalıklar. Neden böyle? Çünkü bir nesli büyütmek başka, oyalamak bambaşka. TikTok'un algoritması sıradan değil. Yapay zeka, ekran süreni, bakış yönünü, parmak hızını analiz ediyor. Ve sana bağımlılık yapacak içerikleri adeta damardan veriyor. Psikologlar bu durumu mikrodoz dopamin manipülasyonu olarak adlandırıyor. Yani TikTok seni gülümsetirken aslında içten içe zihnini kilitliyor. TikTok sadece seni eğlendirmiyor. Arka planda senin konum bilgilerini, mikrofonunu, kopyalanan metinlerini, hatta diğer uygulamalarını izliyor olabilir. ABD'de bu nedenle devlet telefonlarında TikTok resmen yasaklandı. 2023'te TikTok CEO'su ABD Kongresi'nde saatlerce sorgulandı. Ancak verilerimiz Çin'e aktarılmıyor cevabı kimseyi ikna etmedi. Bir nesil dakikada 15 içerik tüketecek hale geldi. Okumuyor, sabretmiyor, düşünmüyor. Çünkü her saniye bir sonrakine geç diyen bir sistem var. Bu sistem bizi tüketici ama düşünmeyen bireyler haline getiriyor. Ve biz buna eğlence diyoruz. TikTok seni eğlendiriyor gibi görünüyor. Ama aslında seni yavaşça ele geçiriyor. Eğer bu videoda anlatılanlar seni rahatsız ettiyse doğru yerdesin. Çünkü bu kanalda sadece izlemiyoruz, düşünüyoruz. Abone ol. Uyananlardan biri sen ol. Son olarak fikirlerini yorumlarda belirtmeyi sakın unutma.